Merhabalar, Mount and Blade Bannerlord Osmanlı serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz dostlar. Umarım iyisinizdir, umarım keyifler yerindedir, hayatınızda her şey yolunda gidiyordur. Aramıza yeni katılacak arkadaşlara da şimdiden hoş geldin dedikten sonra eğer izlediğiniz içeriği de beğenirseniz abone olup videoyu beğenerek beni destekleyebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Sosyal medya üzerinden de beni takip etmek isterseniz eğer ekranda gözüken adreslerden takip edebilirsiniz. Genel olarak oyun haberleri, oyun indirimleri, kısacası oyunlarla ilgili her şey hakkında ve kanala gelecek yeni içerikleri de anında sosyal medya hesaplarım üzerinden paylaşıyorum. Takip ederseniz çok memnun olurum efendim. Artık Osmanlı serimizin yeni bölümüne geçiş yapabiliriz. Şimdiden keyifli seyirler. Evet dostlar, Mount and Blade Bannerlord Osmanlı serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Videonun başında biraz yakarış olacak fakat yaklaşık 2 gündür herhalde abartmıyorum size 30'un üstünde bölüm kaydetmeye çalıştım arkadaşlar. Tek bir bölüm kaydetmeye çalıştım. Bundan 2 gün önce sıkıntısız sorunsuz çalışan Bannerlord yani 2 gündür ızdırap oldu bana. Sürekli hata alıyorum, sürekli takılıyor, sürekli başka problemler ortaya çıkıyor. Kaydı bir türlü oluşturamadım. Hatta bir bölümde kayboldu. Yani kayboldu derken şundan bahsediyorum. Hata alıyorum, oyuna tekrar giriyorum, kaydı durduruyorum, tekrar kaydı açıyorum. Bir yerden sonra artık kafa gitti bende. Kaydı açmayı unutmuşum, kayıtsız halde oynamışım. Tabii bu arada sürekli hata alıyorum. O yüzden eğer bu bölüm <laughs> sağlıklı bir şekilde çekebilirsem, herhangi bir problem olmadan, ki inşallah olmaz, çekebilirsem bu bölüm artık yayınlanır diye düşünüyorum. Çünkü 2 gündür gerçekten ızdırap oldu. Bunu da bilmenizi istiyorum. Ben içerik üretmeye çalışıyorum fakat bir türlü sistemden olsa gerek. Artık oyunun kendisiyle bir problem olabilir. Belki modlarla alakalı sıkıntılar yaşıyor olabilirim. Çünkü o kadar farklı crashler, o kadar saçma yerlerde crashler yiyorum ki anlatamam size. Standart Bannerlord yine başladı yani. Umarım herhangi bir hata almadan bu bölümü sorunsuz bir şekilde çekebilirim. Herhalde 33 ve 34. denemem olması lazım. Abartmıyorum, herhalde bir 20 saatimi gömmüşümdür tek bir bölüm çekmek için. Umarım bu bölümü sağlıklı bir şekilde sizlere ulaştırabilirim efendim. <laughs> Bölümün içerisinde biraz agresif olursam da kusuruma bakmayın. Sebebi tamamen budur diye düşünüyorum. O kaybolan bölümle alakalı yaptıklarımdan da biraz bahsedeceğim size. Şöyle krallık sekmesinden değil de klan sekmesinden. Bölümün başında o kaybolan bölüm diyeceğim ben ona. O kaybolan bölümün başında Ruslar bize savaş açtı. Biz yine kafalarına bastık. Kafalarına bastığımız için şöyle haritadan da göstereyim. Fazla şehirleri kalmadı. Şöyle 3 adet şehri var Rusların. Bunlar kaldı sadece. Onun dışında Ruslardan da bir adet lord çektim tarafıma. Çok güzel bölümdü de işte gitti neyse. Nerede o lord? Aha, kendisi bu arkadaş. 5. seviye bir klan. Bu lord'u tarafımıza çekmeye başardık. Hatta şuradan da şöyle kendisine bu şehirle kaleyi vereceğim. Neredesin?
Aynen. Şu castle'ı da kendisine vereceğim. Ya bu bölümdeki amacım, eğer dediğim gibi sorun yaşamazsak biraz politikayla, biraz diplomasiyle kendi tarafımıza lord çekmeye çalışacağım. Ki klan, yani krallığımızı güçlendirmemiz lazım ki Bizans'ta falan baş edebilelim. Onun haricinde bunu 30 defa yaptım. Yeniden yapıyorum. İsimlerinizi vereceğim yoldaşlara bu arada. Tekrardan bakayım şöyle. İsimleriniz... Müthiş ajandamı çıkardıktan sonra bir adet Noyan var, Saltuk Şahin var ve Çınar var. Bu isimleri de şimdi dağıtımını yapayım ben. Umarım bir problem yaşamayız bu isimleri de dağıtırken. Hatta bu isimleri dağıtırken de Türkçe karakterler kullanmamaya özen göstermek istiyorum. Şuradan arama kısmından hemen kahramanlardan kendi kardeşimize Noyan ismini vereceğim. Noyan, eğer herhangi bir soy isim istiyorsan onu da yorumlar kısmına yaz dostum. Ona göre de bir ayar çekeriz. Sana Noyan ismini verdik. Cerrahımıza isim verecektik. Cerrah kaldı. Aynen öyle. Senin de ismini değiştirelim. Sana da Saltuk diyelim. Saltuk'un ismini de verdik. Bir adet de Çınar ismi vereceğiz arkadaşlar. Yorumlarınızın hepsini okuyorum bu arada. Tek tek zaten görüyorsunuzdur. Hepsini cevaplamaya çalışıyorum. Eğer seriyle ilgili veya kanalla ilgili bir içerik fikriniz falan varsa da bunu yorumlar kısmında belirtin. Memnun olurum arkadaşlar. Evet, Çınar, Çınar. Çınar'a da Osmanlı nerede? Poref. Türkçe karakterler kullanmayacağım. Dediğim gibi her detaya <laughs> özen göstermek lazım. Çünkü her an çökebilir. O yüzden isimlerinize verdiğime göre artık oyuna geçiş yapabiliriz. Biz yine garanti alalım. Evet efendim, durum bu. Özeti geçtim. Amacımızı söyledim. Asker seviyemiz iyi. Birliklerle alakalı sıkıntımız var. Rus Savaşı'nda yine bizim yoldaşlarımız tokadı yiyip döndüler. Ben onlara asker veriyorum. Onlar o askerlere rağmen hala da kaybediyorlar. O yüzden dediğim gibi asker vermeyeceğim artık onlara. Kendileri toplasınlar. Birliklere değil de şu an odaklanmamız gereken nokta lord çekmek tarafımıza. Savaşmak da istiyorum bir yandan. Bir yandan lord da çekmek istiyorum. Böyle şehirlere gidip askerleri toplayıp ordumuzla maksimum seviyeye çıkartmak istiyorum. Maksimum sayıya ulaşalım. 250, 277 yanımıza alalım askerleri. Ne kadar asker bulabilirsek kafi bizim için. Böyle Kırım'a doğru, bizim kendi şehrimize doğru bir yollanalım. Yol üstünde hangi şehirler var? Şu şehre de gidelim. Ruslardan aldığımız diğer bir şehre. Sonra Kırım'a gider topladığımız askerlerin eğitimini yaparız. Duruma göre savaş açarız. Ruslarla tekrar savaşmak istemiyorum. Tabii ki de onlar bana savaş açmaz ise belki Altın Ordu'yla tekrar bir kapışabiliriz. Altın Ordu'yu biraz daha güçten düşürdükten sonra tarafımıza Lord çekebiliriz diye düşünüyorum o tarafta. Hem Ruslarla alakalı da bir takım işlemler yapabiliriz. Rusların lordlarını da çekebiliriz diye düşünüyorum. Askerleri toplarken hatta şöyle krallık sekmesinden arkadaşlar bir Bizans lordlarına bir bakacağım. Bir deneyelim bakalım Bizans lordları tarafımıza gelir mi? Bizans'tan çekersek bizim çok çok daha işimize gelir. Gel bakalım. <clears throat> Etkisiz. Sıçtık. Fena sıçtık.
%92 ile de hata vermezsin. Yani kritik hata almazsın diye düşünüyorum. Muhteşem bir RNG'si var oyunun. Standart bir MMORPG RNG'si gibi, pardon Kore RNG'leri gibi MMORPG, Kore MMORPG'leri
It's been a while.
Very well.
oynayan arkadaşlar beni anlayacaktır şu an ne demek istediğimi. Gerçi MMORPG'lerin çoğu zaten Kore'den çıkıyor. Onların RNG'leri meşhurdur.
It's been a
%92 ile de bu kadar bir cunupluk da olmaz diye düşünüyorum efendim. Tamam, memnunsan git. Bizans'ta daha var gibi. O baştakini çekebilseydik çok güzel olacaktı. İlk lordu. Adını unuttum arkadaşın. Bak sen de memnunsun. Peki tamam. Zamanı gelecek hepiniz elime düşeceksiniz. Zamanı gelecek hepiniz elime düşeceksiniz. Altın Orda bana saldırmazlık paktı öneriyor. Fakat ben bunu kabul etmiyorum. Çünkü kendilerine savaş açacak. Şöyle Hacı Bey'e doğru gidelim. Yol üstünde bir şehir mehir varsa, köy möy varsa oralardan da askerleri toplayabiliriz. Ver abi. Daha fazla oldu. Yiyeceğimiz var. Yani tarafımıza lord çekemiyorsak o zaman biz de ne yapacağız? Yoldaşlarımıza klan kurdurtacağız arkadaşlar. Yapabileceğimiz bir şey yok. Saltuk. Ama Saltuk, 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 Saltuk'a aslında klan ya da Yasin'e. Yasin'e bir klan kurdurtmanın zamanı geldi. Çünkü kendisi de yorum atmıştı. Yanlış hatırlamıyor isem. Yasin bir gelsin bakalım ya. Yasin'i artık yoldaşlarımıza klan kurdurtacağız dostlar. Maalesef dediğim gibi yapabileceğim bir şey yok. Çünkü lordlar gelmiyor. Güçlenmemiz lazım. Tıkandık kaldık güç olarak 3000-4000 arasında tıkandık kaldık. Bu hoş değil. Yasin'e bir klan kurdurtalım. Yasin gel bakalım. Tek bir kalemiz kaldı galiba. Diğerlerini zaten az önce dağıtmıştım.
I'm yours to.
Gel bakalım Yasin. Sana şu kaleye vereceğim. Tam paramız nüfusumuz var. Sıkıntı yok. Yasin senin klanının adı da Şah olsun. Kral Yasin Şahoğlu. Neyin kralıysa artık. Neyse evet. Ona da bir adet klan kurdurttuğumuza göre şöyle klanlarımıza bir bakalım. İyi, nüfusları arttı. Arttı savaştan sonra arttı. Hatta o savaşta başka klanlar falan da ordu mordu falan kurdu gittiler. 2 tane 3 tane klan aldılar falan filan. Öyle güzel şeyler de yaşandı tabii ki ama maalesef onları göremedik arkadaşlar. Klan sekmesinden Yasin bizi birliği vardı Yasin'in. O yüzden Yasin'e değil de bizim yengeye bir klan kurdurtalım. Evlilik de yapabiliriz. Evlilik de yapabiliriz tabii ki. Evlilik için de eğer varsa oyunda bildiğiniz abi şu hanımefendiyle evlen o sana bayağı güç kazandıracaktır dediği, onu da yorumlar kısmına yazın. Oradan ayar çekeriz. Tabii başarılı olursak. Neyimiz gelişti? Ha, cazibeden bir adet gelmiş. Okey. Seçelim. Şöyle güç farklarına bir bakmak istiyorum. 3200. Kuzey İmparatorluğu çok uzak. Onlarla savaşmamıza hiç gerek yok şu an. Yani absürt derecede uzaklar bize. Bizim şu anki hedefimiz ya Ruslar olacak ki Ruslarla defalarca savaştık, ya da Altın Orda'yı zayıf düşürmek olacak ki Altın Orda'yı zayıf düşürmek çok çok daha mantıklı geliyor bana. Kırım'a doğru bir gideyim. O sırada belki savaş açabiliriz. Yok, şeye gidecektik doğru. Hacı Bey'e gidecektik. Şuraya bir gidelim. Askerlerimizi bir eğitelim. Onlar da maksimum kapasiteye bir gelsinler. Tabii ki de turnuva var.
Turnuvaya da katılıp turnuvayı da bitireceğim. Arenaya git, askerleri eğit. Tamamdır ya. Daha fazla eğitime gerek yok. Hepsi zaten şu an ulaşabilecekleri maksimum seviyeye ulaştı. Bizim işimize yarayacak seviyeye geldiler. O yüzden ne yapacağız? Artık savaşabiliriz gibi geliyor bana ya. 3300. Bizimkiler biraz daha toparlansın. Belki politik düşünüp başka taraflardan en az bir tane iki tane falan da lord çekemez miyim ben ya? Yani hangi tarafın klanları acaba? Ya bu bölüm biraz böyle diplomasiyle, politikayla geçebilir. Savaş olmasına gerek yok şu aşamada. Amacım tamamen krallığı daha güçlü bir krallık haline getirmek. Ki Bizans'la baş edebilelim. Amacımız Bizans, İstanbul ilk aşamada. Ondan sonra Anadolu'ya açılacağız. Şimdi şöyle klandan, ana sayfa krallıklardan. Şimdi hangi tarafın lordlarının geçme olasılığı yüksek? İnanın hiçbir fikrim yok ama güçsüzlerden başlayacağım. Aseray çok da güçsüz değil ama bunlar geçmez abi ya. Bunların toprakları çok fazla. Aseray değil, Altın Orda değil. Bizans'ı zaten denedik. Bizans'ta başarısız olduk. Rusları da zaten bir önceki bölümde yapmıştım. Yani sizin <laughs> izlemediğiniz, izleyemediğiniz bölümde. Vlandiya olmaz. Şu imparatorluklardan hangisi daha güçsüz? Kuzey İmparatorluğu daha güçsüz. Kuzeyden yürüyebiliriz gibi geldi bana. Çünkü çok fazla klanı var. 3. Hepsinde şansımı deneyeceğim arkadaşlar.
Now then, come no.
Muhtemelen kabul etmeyeceksin. Ordudaymış. Ey, savaşta değil mi bir de? Bir de o muhabbet var. Ordudayken bunu konuşmak istemiyormuş. E konuşsan ne sanki?
I don't know.
Direkt çıkıp gelsen ne olur? Sen de mi ordudasın? Bu da orduda. Muhtemelen bu da kabul etmeyecekti zaten. Acaba ilk başta paralı asker mi çeksek tarafımıza ya? Abi bizi savaş paklar ya.
Your pardon.
Vallahi bizi savaş paklar. Bak bizi savaş paklar arkadaşlar. Bizim savaşmamız lazım. O yüzden ben direkt olarak Altın Ordu'ya savaş açacağım arkadaşlar. Bizim güçlenmemiz lazım. Yine iş başa düştü. Maalesef yapabileceğim bir şey yok. Hatta şu savaş stratejisini de diplomasiden ya da dengeli olsun ya, dengeli olsun. Altın Ordu'nun askerleri iyi çünkü. Kalelerden başlamak istiyorum abi. O kale kalsın. Bizimkiler orayı halledecektir. Umut ediyorum. O şekilde umut ediyorum. Şehirlerden önce şu kalelerdeki güçlerini bir azaltalım şu Altın Ordu'nun. Savaş patlayacak, yapabileceğim bir şey yok. Güçlenmek için daha fazla toprağa ihtiyacımız var. O yüzden de savaşmamız gerekiyor. Böyle kaleyi kuşat. Şuralarda trebüşeleri yap. Az savunanı var. Zaten zayıf düşürmüştük. Bir ya da iki defa savaşmıştık yanlış hatırlamıyorsam Altın Orda'yla. Bayağı bir zayıf düşürüp tarafımıza lord çekeceğiz. Amacım o.
Halt!
Geldiler, sıkıntı yok, güzel. Benim için daha iyi oldu. Hepinizi toplu bir şekilde esir alırım. Arada büyük bir nehir diyeceğim ben. Aynen bir nehir var. Bizimkiler analarını ağlatacaklardır bu arada. Baksana şu oklara ya. Eyvah eyvah. Sen ne kadar hızlı geliyorsun lan. Ama düşündüğüm kadar fazla adam düşüremediler ya. Hala güzel sıkıyorlar ama. Bizimkiler nasıl sıkıyor ama öyle ya. Eyvah eyvah, sese bak ya. Bizimkiler paramparça etti bu arada ya. Vallahi paramparça etti bizimkiler. Bitti desek. Çünkü su falan çok garip gözüküyor. Neyse. Neyse. Sıkıntı yok. Ben onu bir sonraki bölümde hallederim. Çünkü ayarlarıyla, grafik ayarlarıyla alakalı hiçbir değişim yapmadım. Belki haritayla alakalı bir problem vardır. Artık şu savaşa bizim de girmemiz lazım gibi sanki. Oy! Sağlı sollu giriyorlar. Yandan çok fena geldiler. Yandan çok fena geldiler.
Arada kaldık, arada kaldık. Yine her zamanki gibi arada kaldım. Bizimkiler ama içlerinden geçiyor bu arada ya. Gel artık. Binekten inme, inme. Yanlış komut verdim, yanlış komut verdim. Yanlış komut verdim. Gel abi. Güzel. Binekli bindilerse tamam. Artık etraflarına dönsünler ya. Çünkü durdukları zaman sıkıntı çekiyoruz. Biraz hareket halinde olurlarsa en azından yayalardan, piyadelerden çok fazla hasar yemezler. Çünkü daha okları var. Okları bitmemiş durumda. Güzel ya, harcadık. Ne kadar asker kaybettik abi? Hiçbir şey. 4-12. 4 ölü var. 4 asker kaybettik sadece. Gayet iyi. Bu Altın Ordu da bize baş edemiyor. Bizi tek zorlayacak Kuzey muhtemelen ve Bizans olacak. Üstümüzdeki lootları da aslında Kırım'a bıraksaydık çok güzel olacaktı. Sulası'na bıraksaydık. Hepiniz benim tutsağımsınız. Daha kale var değil mi bu arada? Kaleyi de almamız lazım. Abi alacağım da o loot. Maksimum seviyeye geldik. Biraz yiyecekleri verebiliriz aslında ya. Sürdür abi kuşatmayı. Yapsınlar trebüşeleri. Belki tekrar toplarlar gelirler de bir daha tokatlarız. Aynen böyle toplanıyorlar şu an. Yeni mi geliyorsun güzel kardeşim? Sana 27 dakika önce ben yıl oldu ya sana o şeyi atalı ben vereli. Toplanıyorlar. Toplansınlar abi, toplansınlar. Sıkıntı değil. Ben toplanmalarını istiyorum zaten. Bir posta daha döveriz. Gel. 730 kişi bu arada. Oo, bir tık fazla olmuş olabilir. Bir tık ağır ve kalın gelebilir. En azından harita farklı, güzel. Bir tık kalın gelebilir. Ama bizimkiler üstesinden gelecektir diye düşünüyorum. Çok kalabalıklar bu arada. Aşırı kalabalıklar bu arada. Bence beni takip edin. Bence beni takip edin. Bunlar yoksa içimizden geçecek bizim. Atlılar içimizden geçecek yoksa. Ormanın içine de çektik de. Şöyle bir saniye, bir saniye bir geçeyim. Gelsinler abi. Piyadeleri nerede? Okçuları orada. Abi arada kaldılar. Bizimkiler arada kaldı. Beni takip etmeniz lazım. Beni takip etmeniz lazım. Bir tık araya sokmuş olabilirim bizimkileri ya. Bir tık gerçekten araya sokmuş olabilirim. Şuraya bir yerleşsin bizimkiler. Çok arkada kaldılar. İlerisi çok dolu. Orada çok fena sıkıştılar ya. Çok fazla asker kaybedeceğiz. Neyse. Şuraya saldırın abi. Gel bakayım sen. Baksana. Yo yine de fena değildi ama çok asker kaybettik. Bir önceki savaşa göre çok çok asker kaybettik. Benim hatam takip ettirtmekti. Artık dönsünler ya. Dönsünler dönsünler. Yoksa gidişat hiç iyi değil. Çok asker kaybediyoruz. Artık bizim de işin içine girmemiz lazım da çok... Bir dakika. Bir dakika. Okunuz mu bitti lan sizin?
Bizimkilerin bazılarının oku bitmiş. Çok arada kaldılar ya. Süvarilerini halledemedik. Süvarileri çok fazlaydı çünkü. Atlı birlikleri. Bizimkiler hala süvarilerle uğraşıyor. Süvarilerle uğraştığı için de çok fazla kayıp veriyoruz. Çünkü süvariler araya giriyor. O sırada okçular vuruyor falan filan işte, anladınız siz. Ben kendi kafamda kurdum şu an planı. Abi ben de burada tek başıma kaldım ya. Niye böyle oldu? Durum ne? Çok kayıp verdik. Çok! Altın Orda Ruslar gibi değil tabii ki. Ben onu hesaba katmadım. Ben onu unuttum daha doğrusu. Ruslar gibi olmadıklarını. Önce bunların süvarilerini halletmek gerekiyordu. Güzel kelleyi aldık. Bizimkilerin durumu ne abi? Çok kayıp var. 69 ölü çok fazla. Yaraları saymıyorum bile. Ama bu eğer başarılı olabilirsek, Altın Orda'yı bu savaşta kırabilirsek, da bu arada ben bayılacağım herhalde. Biraz geri çekilsem fena olmaz. Bu savaşta yenebilirsek daha sırtımız yere gelmez Altın Orda'ya karşı. Çünkü bütün birlikleri herhalde bunların. Abi bunlar çok sıkıntı bu okçular ya. Okçular çok sıkıntı. Vuramıyorum. <clears throat> Okçuların bütün agrosunu üstüme çektim herhalde şu an. Devam. Güzel. Sabit durduğum anda paket oldum anlamına gelir. Sabit durmamam lazım. Ve sabit durmam. Etrafımdaki, vücudumdaki oklara bir bakar mısın ya? Bunlar ne ya böyle? Bizimkiler nerede abi bu arada? Ben hala tekmişim gibi düşünüyorum. Onu söyleyeyim. Çünkü bizim klanlar daha toparlanmadı. Birlikleri falan da toparlayamıyorlar. Nedense anlamadığım bir şekilde çok geri kalıyorlar bu durumda. Asker konusunda yani sürekli kafalarını yiyorlar. Sürekli tutsak oluyorlar falan filan. Aşinasınızdır zaten birkaç bölümdür. O yüzden hala tek gibi hayal edip ona göre hareket ediyorum ben. Maalesef daha klanlarımıza güvenemiyorum. Çok fazla asker kaybettik fakat ben hala bunlarla uğraşıyorum. Bizimkilerin yanına gitsem fena olmaz ya. Oradaki duruma bir baksak fena olmaz. Süvarileri çok sıkıntı. Vücudumdaki oklara bir bakar mısın? Baba yiğit ha? Gel. Bak ite bak. Bunlar niye burada bu arada ya? Niye bizimkilere saldırmıyor bunlar? Taktik falan mı yapıyorlar? Gel abi sen. Aradan çıkarsak çok iyi olacak. Ben nasıl ölmedim bu arada ve ben bayıldım. Evet arkadaşlar. Kim bilir ne kadar asker kaldı. Kim bilir ne kadar asker kaldı. 80'e 12. Asker göndersem ne olur abi? Allah'tan bunu kazandık. Kaç tane lordları tutsak aldım ben bunları? Komple bütün Altın Orda'yı tutsak almış olabilirim şu an. Kuşatmayı tabii ki de sürdüreceğiz. Bunlar yine toplanıyor da bütün lordları bende şu an ya bunların. Daha neyi top? Abi sen yeni mi geliyorsun ya? Aa bak, aa bir dakika. Allah belanı versin ya.
Kritik lazım. Maalesef. Sende de başarısız olduk. Yok olmuyor. Biraz daha güçlenmemiz lazım. Bunlar yeni geliyor bu arada ya. Ben bunlara yıllar önce bu teklifi göndermiştim. Daha lordum var, daha askerim var. Gel abi. Direkt etraflarında dönsünler. Benim de canım çok az bu arada ya. Bir tane yersem bayılırım direkt. O yüzden yememem lazım. Gel bakayım sen. Şu kılıcı da bir deneyelim en azından ya. Tabii vurabilirsek. Ama vurayım artık. Hız olarak gayet iyi. Düşündüğümden daha da hızlı lan. Balta çok ağır kalıyor çünkü. Bu kılıcı da bir süre kullanabiliriz. Bu kılıcı hiç kullanmadım ben herhalde. Birkaç defa falan kullanmışımdır da o kadar fazla, yani o kadar uzun süre kullandığımı hatırlamıyorum. Uzunluğu az olduğu için tabii ki de sıkıntı çekiyoruz kılıcı kullanırken. Özellikle at üstünde. Ama hız olarak gerçekten çok hızlıymış bu arada. Gel abi. Gel abi sen de. Gel abi. Gel. Bak bak bir de ata biniyor. Sen nasıl ölmedin lan? Sanırım sadece süvarileri kaldı. Yaya asker göremiyorum ya da ben kör oldum şu an. Oy, oy, daha güzel bir çift elli kılıç da bulabiliriz. Demek ki hız çok önemli. Ben bu kılıcı çok sevdim. Bayağı hızlı. Baltaya göre çok çok hızlı. Kaç asker kaybettik abi? 9-10. 9 kayıp. Onu zaten yaralı, o mühim değil. Dert değil o. Böyle bir fren yapıp bunları halledebiliriz. Arada at da kaynadı ama yapabileceğim hiçbir şey yok. Abi öl artık ya. Kurbanın olayım, öl artık. Abi saldırabilirsiniz artık ya. Artık saldırabilirsiniz. Kimse kalmadı zaten. Muhtemelen bir kişi falan kaldı. O da bu herhalde şu an. Evet. Evet oymuş. Daha ne kadar asker çıkartacaksın acaba sen benim karşıma? Lootları bırakacağım arkadaşlar maalesef. Kapasite bayağı azaldı. Atlı askerlerimiz öldüğü için az önceki savaşta. Şunları da koyalım da şöyle. Şimdiden başlasınlar. Çünkü bu kale kuşatması bayağı sıkıntı. Yemek de kalmadı. Evet çok güzel. Yemeğimiz de çok az. 30 çok çok az. Bunlar yine toplanıyor. Abi anlamıyorum ya. Abi size neden bu nasıl toplanıyorsunuz bu kadar siz ya? Nasıl bu kadar asker bulup toplanıyor bunlar? Hadi kır artık sen de, kaç tane trebuşe yaptık ya. Şurayı da kır. Tamam. Şu kaleyi de alalım artık ya. En azından savunacaksak da içeriden savunalım arkadaşlar. Aynen gitsinler. Otomatik gidiyorlar zaten. Yani içeriden derken kalenin içinden kale savunması yapalım. Biraz toparlanmamız lazım çünkü bir önceki savaşta çok fazla asker kaybettik. O 700 kişi bir saldırdılar ya bize. Orada bayağı fazla asker kaybettik. 100'e yakın ölümümüz, 100'e yakın da yaralımız vardı. Toparlanmamız biraz zaman alacak da ben buraya girersem buradan benim çıkışım olmaz ha. Dayıoğlu. Bizimkiler gelsin de bir kafayı bir soksunlar içeri, ben de peşlerinden girerim.
Güzel, bizimkiler geldi. Ben de artık yayan gideyim. Artık bir yaya da kale savaşına girelim, öyle değil mi? Başımız ağrımaz inşallah. Şöyle ağızlarını oy oy. Oy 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 oy. Yediğimiz oklara bir baksana. Abi bu kılıç çok hızlı ya. Bu ne ya böyle? <laughs> Gel buraya gel. Çok zevkliymiş lan. Ben bu kılıcı niye daha önce kullanmadım ya? Aşırı zevkliymiş ha. Bu kılıcı daha çok kullanacağım ben. Aşırı hızlı, aşırı OP bir şeymiş lan bu. Düşündüğümden çok çok daha iyi. Baltaya göre 1000 kat daha iyi bence. Özellikle yaya savaşlarda. Güzel. İlk kaleyi aldık da çok fazla kayıp verdik. Çok fazla kayıp verdik. O yüzden sıkıntı. Şimdi garnizon da bırakmıyorsun diyorsunuz. Görüyorum onu da yorumlarda. Şimdi bu halde hiç bırakamam garnizonu. Unutuyorum normalde <laughs> garnizon bırakmayı ama şu durumda hiç bırakamam. Tamam, şimdilik kendime alacağım abi burayı. Şurada da zindana gideceğim. Tutsakları yönet diyeceğim. Şu lordların hepsini at abi buraya. Burada bir süre bekleyelim. Hatta ben şu oyunu da bir kaydedeyim. Şu yaralarımız bir iyileşsin. Bir tam sayımızı bir görelim. Yemeğimiz az. Aslında buradan çıkış yaptım da yakında hangi şehre geçiş yapabiliriz yemek almak için? Oradan bir bakacağım. Bizimkisi ordu kurmuş da bizimkisi nereye doğru gidiyor abi? Umarım baş ağrıtmaz o ordu. Umarım baş ağrıtmaz. Yakında hangi şehir var yiyecek alabileceğim? Kırım var da Kırım çok uzak ya. Şöyle bir şey yapacağım. Yolda yakalanmak adına burayı da kuşatmamalarını istediğimden dolayı abi şu Kapıkulu silahtarların hepsini, hatta 20 asker alacağım yanıma. Yiyecek alıp geleceğim çünkü. Abi şimdi ticaret. Ne kadar param var Kırım? 81K ver abi hepsini. Çok fazla para var bu arada ya. Bir dakika bir dakika. Bizim 800K'lık lootumuz mu var ya? Hatta 1 milyona yakın. Bu kadar fazla olduğunu bilmiyordum abi. Ben bunu bir değerlendireyim ben. Bu kadar fazla olduğunu bilmiyordum. Abi kaleye git. Zula'yı aç. Daha Zula'mız var mı burada? Ver abi bunların hepsini. Güzel. Şimdi kent merkezine dön. Ticaret. Yiyecek alalım. Bol bol yiyecek alalım taşıyabildiğimiz kadar. Hatta katırların hepsini ver. Kapasitemiz artsın. Şuradan değerden. Ver abi, balık ver. Tereyağı ver. Ver hepsini ver. Şuradan bir ortaya karışık bir alalım. Hurma ver. Başka ne var? Hadi tuz da ver biraz. Yine az bu arada. Biraz daha koyun. Ver tereyağının hepsini ver. Eti ver. Ver ver ya ver. Bayağı bir idare edecek kadar alacağım üstüme. Biraz daha koyun ver. Tereyağının hepsini ver. Hadi eti de ver. Herhalde bir 10K bayıldık. Aynen 11K falan bayıldık. Nereye kuşatmıştınız abi? Ben nereye almıştım? Aa, geri almışlar ya. Mı? Bir dakika. Abi kafam karıştı. Ben az önce hangi şeyi aldım? Kaleyi aldım. Şurayı mı almıştım? Değil mi? Oraya aldım ben. Evet, oraya aldım. Oraya bir geri dönüş yapalım. Tamam, bir ordu daha kurulmuş. Güzel, gelsinler abi, gelsinler. Güzel. Gidelim şu ordumuzun geri kalanını alalım. Yolda tabii ki de sıkıştırmasınlar bizi. Bir de bizim ordularımız ne yapıyor acaba?
Ordularımız ne yapıyor? Kuşatma muşatma var mı? Savaş yorgunluğunu çok fazla. 70 çünkü bütün lordlarını esir aldım neredeyse arkadaşlar. Savaş yorgunluğunun en büyük sebebi odur diye düşünüyorum. Yani evet. Garnizonu yönet. Ver abi bunların hepsini bana. Tamam, bunlar iyileşmiş zaten. Biraz burada bekleyeceğim de bizim ordularımız ne yapacak onu çok merak ediyorum. Nereye gidiyorlar acaba? Al işte. Bunlar gerizekalı ya bu arada gerçekten. Yani dediğim gibi bunlar harbi aptal sürüsü bizimkiler. Harbi aptal sürüsü. Çok ciddiyim, harbi aptal sürüsü yani. Abi inanılmazlar ya. Gerçekten ordu kuruyorlar. O kadar asker veriyorum, para veriyorum, nüfus veriyorum. Her şeyi, bütün imkanları sağlıyorum kendilerine. Ama arkadaşlarımız bak bir de bunlar savaş açtı. Bir de Ruslar savaş açtı. Gelin anasını satayım. Gelin anasını. İkinizi de bitireceğim. İkinizi de bitireceğim. Hatta ben bu bölümü burada bitireyim arkadaşlar. Şöyle bir kaydedeyim ben bunu farklı. Dediğim gibi ben bu bölümü burada bitireyim. Bu bölüm biraz az olabilir. O da tamamen süreyle alakalı. Yani çok fazla hata almamdan dolayı, bölümün başında bahsettiğim mevzudan dolayı. Ama bir sonraki bölüm daha uzun olacaktır. Emin olabilirsiniz eğer herhangi bir problem yaşamazsam. Şimdilik bu bölümlük beni idare edin. Bir sonraki bölümde çift taraflı savaşla yine muhtemelen tek başıma iki taraflı da savaşacağım. Çünkü bizim klanlarımız ve birlik kurdurttuğumuz yoldaşlarımız şu an hiçbir boka yaramadığı için yine tek başıma savaşacağım. Güzel bir bölüm olacağını <laughs> düşünüyorum bir sonraki bölümün. Umarım bu bölümü de izlerken keyif almışsınızdır dostlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.